Hallo an alle! Letzter Unterricht haben wir Uhrzeiten gelernt. Und heute machen wir weiter mit unserem Tagesablauf. Herkese merhaba. Geçen dersimizde saatleri öğrenmiştik. Ve bugün günlük rutinlerimiz hakkında konuşmayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Tagesablauf konusuna başlıyoruz. Fotoğrafta gördüğümüz çocuk hakkında konuşalım. Das ist Markus. Markus ist 11 Jahre alt. Wir erforschen seinen Tagesablauf. Bu Markus. Markus 11 yaşında. Biz onun günlük rutinini inceleyeceğiz. Evet, bakalım şimdi Markus'un günlük rutinine, bir gün içinde neler yapıyormuş. Önce Türkçe cümlelerimize şöyle bir bakalım. Günlük rutinim. 6.30'da uyanırım. 7.15'te evden çıkarım. 7.40-16 arası okuldayımdır. 7.45'te ders başlar. 12.40-13.40 arası öğlen molamız vardır. 16'da okul biter. 16.45'e doğru evde olurum. Şimdi bakalım bu cümleleri bir Almanca olarak nasıl yazabiliriz? Buna dikkat çekelim. Almanca'da bir önceki konumuz, yani en son derste öğrenilen konu saatler konusu. Saatler konusunun bugünkü konumuzla birebir ilişiği var. Yani saatleri belirtirken öğrendiklerimizi şimdi kullanma vakti. Bakalım. Der Tagesablauf des Markus. Mein Tagesablauf. Um 6:30 wache ich auf. Bakalım. 6:30 dediği nedir? Saat 6.30 demek, hatırlarsınız. Saat 6.30'ta uyanırım. Şimdi burada bize önemli olacak olan bir nokta var bizim için. O da nedir? Saati belirtirken başına um ekini, yani um kelimesini koymak. Um ne anlama geliyor? Türkçe düşündüğümüz zaman şurada kırmızıya boyadığım gibi 06.30 da, oradaki da eki, yani saati belirttiğim ek Almanca'da um olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ben um'u koymazsam ne olur? Saat 6.30 uyanırım. Bu cümle hoş değil, değil mi? Yani kulağımıza yanlış gelen bir şeyler var. Orada bir eksiklik var. İşte eğer Almancasında yazarken, Almanca şeklinde yazarken um'u koymazsam cümlem yarım kalır, hoş olmaz, kulağa doğru gelmez. O yüzden bir saat belirteceksem, tam bir saat, yani şu saatte şunu yaparım, bu saatte bunu yaparım şeklinde konuşuyorsam eğer, um kelimesini belirteceğim saatten hemen önce koymak zorundayım. Devam edelim diğer cümlelerle.
07.15'te evden çıkarım demiş. Bakalım. Um Viertel nach sieben gehe ich aus dem Haus. Viertel nach sieben ne demek? Viertel nach ifadesi. Viertel çeyrek demekti. Nach geçiyor demekti. Kaçı çeyrek geçe? Sieben dediğine göre 7'yi çeyrek geçe. Evden çıkıyorum. Yani yine Viertel nach sieben'ın önüne um'u koymak zorundayım. Um koymazsam cümlemin anlamı tam bir şekilde olmuyor. Aynı Türkçedeki 7.15T, 7.15T'deki T'yi koymamam gibi bir şey. Yani çok önemli. Unutmuyoruz. Geldik hemen altındaki cümleye. 7.40-16 arası okuldayımdır. Şimdi burada bu arası demişiz ya, bunu biz Almanca'ya çevirirken şöyle bir ifade kullanacağız. 7.40'tan 16'ya kadar okuldayımdır. Hadi bunu söylemeye çalışalım. Bakalım nasıl söylemişiz. Von 20 vor 8 Uhr morgens bis 4 Uhr nachmittags bin ich in der Schule. Çok uzun bir cümle gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında hiç de karmaşık değil. Hemen size cümleyi parça parça bölüyorum. Şimdi morla çizdiğim, altını çizdiğim ve mora boyadığım von bis bir kalıp. Von ve bis ikisi genelde bir arada oluyor. Karşımıza çıkıyor. Ne demek? Von, den, dan, bis ise e kadar demek. Yani von 20 vor 8 Uhr morgens. Morgens sabahları demek. Sabahları 8'e 20 kaladan bis 4 Uhr nachmittags öğleden sonra 4'e kadar. Yani von neyden? 8'e 20 kaladan 4'e kadar demiş olduk. Okuldayımdır demiş olduk. Gördüğünüz gibi karmaşık bir yapı değil aslında. Devam edelim hemen. 7.45'te ders başlar. Um Viertel vor acht beginnt der Unterricht. Ne oldu şimdi? Um koydum yine. Neden? Çünkü belli bir saat var. Belli bir saat veriyorum. Şu saat T. Evet, bakalım kaçta? Saat 8'e çeyrek kala demiş oldum cümlede. İstersem 7.45'te de diyebilirim. Değil mi? Ama çeyrek ifadesini kullanmak istedim. Vor var demekti. Çeyrek kala yani. Kala demekti. Ders başlar. 12.40-13.40 arası. O arasını gördük. Yine o zaman ne kullanacağım? Bir şeyden bir şeye kadar. Yani hangi ifadeyi kullanacağım? Von, bis kullanacağım. Hadi kullanalım. Von 40 nach 12. 12.40'tan Bis 40 nach 13. 13.40'a kadar haben wir Mittagspause. Bizim öğlen molamız var demiş olduk. Geldik alttaki cümleye. 16'da okul biter. Um 16 Uhr ist die Schule zu Ende. Yine ne verdim? Um'la um koydum saatin başına. Neden? Çünkü tam bir saat veriyorum. Dersimiz yani okul biter demiş oldum saat 16'da. Geldim alttaki cümleye, 16.45'e doğru evde olurum. Burada tam bir saat yok değil mi? Yaklaşık bir şeyden bahsediyorum. 16.45'e doğru. Yani belki 16.43 o gün hızlı yürümüşümdür. 16.43'te evde oldum. Ya da yavaş yürüdüm, 16.48'de evde oldum. Ama yaklaşık değil mi yani 16.45'e doğru eve varmış oluyorum. Bunu kullanmak için um yerine şimdi gegen kelimesini kullanacağım. Gegen 16 Uhr 45 bin ich zu Hause. Buradaki gegen ne dedik? Doğru kelimesine geliyor. Yani o yaklaşık bir değer veriyorum demek. Eğer tam 16.45'te her gün evde oluyorsam o zaman um da diyebilirim. Um 16 Uhr 45 bin ich zu Hause de diyebilirim. Ama burada yaklaşık bir değer verdiği için gegen kelimesini kullanıyorum. Şimdi videoyu burada durdurup anlattıklarımı şöyle bir hatırlamanı istiyorum ve cümleleri tekrar şöyle dikkatli bir şekilde kendin içinden oku istiyorum. Daha sonra videoya devam et istiyorum. Evet, cümleleri tekrar incelediğini düşünüyorum ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kırmızı kırmızı bir şeyler yazmışım. Demek ki çok önemli bir şeyler var burada. Hemen nota bakıyorum. Almanca'da cümlenin öğeleri yer değiştirebilir. Sadece biri dışında, o da fiil. Ne demek istiyorum? Almanca'da fiil her zaman ikinci pozisyondadır. Aşağıya bakalım. Evet, bakalım hadi. Şimdi Almanca'da cümleleri yazarken bunu hep söylüyoruz. Fiil dediğim, yani cümledeki asıl olayı belirten kelime her zaman fiilde ikinci sırada yer alıyor. Yani diyelim ki cümleye ben özneyle başladım. Özne neydi? İşi yapan kişi. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlardan biriyle de cümleye başlayabilirim. Ama başladıktan hemen sonraki ikinci pozisyon dediğim yere fiili oturtmak zorundayım. Ve daha sonra cümleye Zarf dediğim işte bir yapılan işin zamanını belirtebilirim veya nasıl olduğunu belirtebilirim gibi geri kalan cümlenin öğelerini sıralarım. Ya da cümleye her zaman özneyle başlamak zorunda değilim. Cümleye zaman belirten bir ifadeyle de başlayabilirim. Mesela ne diyebilirim? İşte ben 8'de kalkarım ya da 8'de ben kalkarım gibi Türkçe'de de yapıyoruz. Eğer bu tarz bir kullanım yapacaksam yine saat bildiren ya da herhangi farklı bir şey bildiren kelimeyi yazdıktan hemen sonra yine ikinci pozisyona fiilimi koymak zorundayım. Bu bir kural ve çok da önemli bir kural. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım şimdi yazdığımız cümleler üzerinden inceleyeceğiz. İlk cümlemiz neydi? Saat 7'de, pardon, saat 6.30'da uyanırımdı. Um halb sieben wache ich auf. Saat 6.30'da uyanırım. Şimdi baktık, aufwachen, uyanmak fiili trennbare Verben grubuna dahil, yani ayrılabilen bir fiil. O yüzden auf başındaki o auf parçacığını cümlenin sonuna atıyoruz. Bunun gibi başka fiiller de var. Karşımıza çıkarsa tekrar konuşuruz. Şimdi bakıyorum, uyanırım. Ne burada benim fiilim? Wache. Peki burada gördüğüm gibi um halb sieben saat belirten, zaman belirten fiil, yani zaman belirten kelime. Ne zaman uyanırım? 7'de. Tamam. Kim uyanır? Ben uyanırım. Tamam. Bunların ikisinin arasında da uyanmak fiili var. Wache. Gelelim aşağıya. Aşağıdaki cümlede Ich wache um halb sieben auf diye bir cümle kurmuşum. Bakıyorum o zaman. Şimdi burada ich az önceki cümlede üçüncü pozisyondaydı. Şimdi ne yaptım? Ich'i başa aldım. Ben diye başlıyorum cümleye. Ben 7'de uyanırım. Uyanırımı yine nereye koyuyorum? Ich wache, yani ikinci pozisyona koyuyorum. Bu sefer saat bildiren ifadeyi üçüncü pozisyona alıyorum. Yani cümlede ufak bir oyun oynuyorum. Ama bu oyunu oynarken neyi unutmuyorum? Fiilimin ikinci pozisyonda olması gerektiğini unutmuyorum. Bir sonraki slaytta daha detaylı göreceğiz. Okay, ich habe eine Frage. Kannst du die Lücken ergänzen? Burada senden ne istiyorum? Bu cümledeki boşlukları, aşağıda gördüğüm boşlukları doldurabilir misin? Şimdi az önce ufak bir konudan bahsettim. Ne dedim? Almanca'da bir cümle yaparken cümlelerin öğeleriyle oyun oynayabilirim. Ama bu oyunu oynarken unutmamam gereken bir kural var. Neydi o da? Fiilim her zaman ikinci sırada olmak zorundaydı. Şimdi bir örnek cümle yazdım. Bu örnek cümleyi yapmaya bir çalışalım.
Daha sonra cevabını konuşacağız. Daha sonra diğer cümleler üzerinde konuşacağız. Bakalım cümlemiz neymiş? Um Viertel nach sieben gehe ich aus dem Haus. 7'yi çeyrek geçe evden çıkarım cümlesi. Bu cümle neyle başlamış? Bu cümle saat bildiren ifadeyle başlamış. Yani um Viertel nach sieben. Bu cümlemin birinci öğesi. Yapılan işin ne zaman yapıldığını belirtiyor bana. İkinci öğesine bakıyorum. Gehe, giderim. Yani bu fiil asıl işi bildiriyor bana çünkü gitme işini bildiriyor. Bu cümlemin fiili. 2 yazıyorum altına. Ich var hemen sonrasında. Ich cümlemin öznesi, yani işi yapan kişi, yani ben. O zaman bakıyorum bu cümlemin kaçıncı öğesi? Üçüncü öğesi. Geri kalan aus dem Haus, evden dışarı anlamına gelen kısımda dördüncü öğem. O zaten beni ilgilendirmiyor. Beni şu anda ilk 3 öğe ilgilendiriyor ve ben ilk 3 öğeyi şu anda tespit ettim. Bu durumda size azıcık bir zaman vereyim. Cümlenin nasıl olması gerektiğine hemen bir bakın istiyorum. Okay, ich hoffe, du hast geantwortet. Antwort ist da. Umarım cevaplayabilmişsindir. Cevap işte şimdi karşında. Um Viertel nach sieben gehe ich aus dem Haus cümlesinde boşluklu bir şekilde ikinci versiyonu nasıl yaparız diye sormuştum. Cümlenin öğelerini ayırmıştık, numaralandırmıştık. Cümlemizin ilk birinci öğesi um Viertel nach sieben ifadesi, yani saat bildiren ifadeydi, zaman bildiren ifade. İkinci öğesi fiilimdi, yani gehe. Onu zaten ben kendim cümlenin ortasına yerleştirmiştim olması gereken yere. Üçüncü, yani bana lazım olan diğer öğe de ich, yani ben kelimesiydi. Aus dem Haus'a dokunmuyorduk. O da olduğu gibi kalacaktı. O zaman ikinci cümlem şu şekilde olmalı. Ich gehe um Viertel nach sieben aus dem Haus. Yani cümlemin ikinci versiyonu bu şekilde olmalıydı. Hemen defterine lütfen not et. Wir haben noch 5 Sätze. Kannst du die Sätze wieder schreiben? Ja, du kannst. Ich glaube an dich. 5 tane daha cümlemiz var. Peki bu cümleleri tekrar yazabilir misin? Bence yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Bu cümleleri şimdi az önce yaptığımız şekilde defterine ikinci versiyonlarıyla yazmayı denemeni istiyorum. Önce cümlenin kendisini, daha sonra az önce benim yaptığım gibi öğelerin yerini değiştirerek yazmanı istiyorum senden. Ve zaten ufak ufak ipuçları vermişim gördüğün gibi. Altını çizdiğim yerler var, kırmızıya boyadığım kelimeler var. Ve bunlara dikkatle bakmanı ve cümlede hangi öğenin yerini tuttuğunu anlamaya çalışmanı istiyorum. Ve daha sonra bu cümleleri defterine yazmanı istiyorum. Şimdi burada videonu durdur, defterlerini önündedir zaten. Hemen aç ve yazmaya başla. Jetzt werden wir versuchen, dass der Tagesablauf des Markus erzählen. Markus ist unser Freund und wir sprechen über ihn. Okay? Şimdi Markus hakkında, Markus'un günlük rutini hakkında konuşmayı, Markus'un günlük rutinini anlatmayı amaçlıyoruz. Bunu deneyeceğiz. Markus bizim bir arkadaşımız, öyle düşünüyoruz ve biz de onun hakkında konuşuyoruz. Örneğin nasıl konuşuyoruz mesela? Markus 6.30'da uyanır. Yani biz onun 6.30'da uyandığını biliyoruz. Onun günlük rutinini biliyoruz ve onun hakkında konuşuyoruz. Bakalım 4 tane cümle kurdum ben bununla ilgili. Markus 6.30'da uyanır. Yani Markus demezsem onun yerine ne diyebilirim? O. O 6.30'da uyanır. O 7.15'te evden çıkar. O 7.40-16 arası okuldadır. O 16.45'e doğru evde olur. Şimdi hazırlan. Çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Bunları Almanca yazmaya çalışacağız. Hazır mısın bunun için? Aber zum erst habe ich eine Frage. Erinnerst du dich die Personalpronomen? Hm? İlk öncelikle bir sorum var size. Kişi zamirlerini hatırlıyor muyuz? Almancadaki kişi zamirlerini şu an bilmem lazım. Çünkü Markus için bir kişi zamirine ihtiyacım var. Hadi bir tekrar edelim onları. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, wir, biz, ihr, siz, sie, onlar. Başı büyük yazılan sie nezaket ifadesi olan siz demekti. Şimdi bana kim lazım? O. Yani Markus'tan o diye bahsediyorum ya. Bu yüzden bana o kişi zamiri anlamına gelen kelime lazım. 3 tane var. Er, sie, es. Peki ben hangisini kullanacağım? Bunu düşünürken size ufak ipucu olsun diye renkleri kullandım. Şimdi Markus bir erkek. Bu durumda erkekler için o diyeceksek eğer er kelimesini kullanıyorum. Onu da maviye boyadım ipucu olsun diye. Eğer bahsettiğim kişi bir kızsa bundan da yani o kişiden o diye bahsedeceğim için sie'yi kullanacağım. Onu da pembeye boyadım.
Akılda kalıcı olsun diye. Eğer ki bahsedeceğim kişi hakkında bir cinsiyet belirtmeyeceksem nasıl olabilir bu? Mesela bir bebekten bahsediyor olabilirim. Bebek acıktı diyeceğim diyelim ki. Bebeğin kız mı erkek mi olduğunu bilmiyorum ya da belirtmiyorum. Onun için de es ifadesini kullanabilirim. Evet, bize lazım olan şimdi er. Cümle kurmadan önce yine küçük bir hatırlatma. Es, ten, ten takısını hatırlıyorsundur diye ümit ediyorum. Hatırlıyorsan eğer ya da hatırlamıyorsan da ben sana şimdi hatırlatacağım. Fiil çekimlenirken biliyorsun fiillerimiz ne yapıyordu? Kişi zamirine göre bir ek alıyordu. Bu eke göre fiil çekimlenirken aynı Türkçe'de olduğu gibi mastar eki atıyorduk ve şahıslara göre ekler getiriyorduk. Yani Türkçe düşünelim. Gelmek fiilini düşünelim. Ben gelmek diyor muyuz? Hayır. Mek ekini atıyoruz bir kere, onu yok sayıyoruz ve fiilin kökü gel. Buna kişi zamirlerimize göre ekler getiriyoruz. Mesela ben geliyorum, sen geliyorsun, o geliyor. Aynı şekilde Almanca'da da böyle bir şey var. Kommen gelmek fiilinin Almancası. Kommen fiilinin ben sondaki o n takısını atıyorum. O bizim mastarımız. Onun üstünü kapattım. Geriye fiilin kökü kaldı. Nedir o kök? Komm. Şimdi bu komm köküne kişi zamirine göre ek getiriyordum. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt. Gördüğün gibi şimdi biz kimi kullanacaktık? Markus'u kullanacağız ve Markus'un yaptığı şeyleri anlatırken fiilin sonuna demek ki hangi eki getirmem lazım? Er, sie, es ne alıyormuş? T eki alıyormuş. T ekini yani. Onu getireceğim. Bunu da hatırlatmam lazımdı. Wir haben die wichtigen Punkte wiederholt. Önemli noktaları tekrarladık. Şimdi geldik artık Markus hakkında konuşmaya. Tagesablauf des Markus. Markus 6.30'da uyanır ya da o 6.30'da uyanır diye bir cümleyle başlıyorduk. Bakalım şimdi ona. Markus wacht um 6:30 auf. Hatırlarsan ich wache um 6:30 auf diyordu. Ich olduğu zaman wache diyorduk. Ama şu an Markus üçüncü kişi zamiri, üçüncü tekil şahıs olduğu için wacht dedik. Markus wacht um 6:30 auf dedik. Şimdi bakalım. Er wacht um 6:30 auf. Er o demekti hatırlarsan. Devam edelim. O 7.15'te evden çıkar. Er geht um Viertel nach sieben aus dem Haus. Gördüğümüz gibi ne yaptık? O dedik. O evden çıkar dedik. Saatinde belirttik. Şimdi geldik diğer cümleye.
Saat 7.40 ile 16 arası o okuldadır. Er ist von 20 vor 8 Uhr morgens bis 4 Uhr nachmittags in der Schule dedik. Yine er kullandık. Ich bin oluyordu. Er ist oluyor arkadaşlar. Onu da hatırlatalım. Bu ist nereden geliyordu diye hatırlarsınız belki. Eski notlarınızdan bakın lütfen. Diğer cümlemize gelelim. Sonuncu cümlemiz. O 16.45'e doğru evde olur. Er ist gegen 16:45 Uhr zu Hause dedik ve üçüncü tekil şahıs hakkında cümleler kurmayı da görmüş olduk, tekrar etmiş olduk. Tagesablauf des Mari. Şimdi Mari'nin günlük planına bakıyoruz. Ich wache um 7:30 auf. Ich frühstücke um 7:45 Uhr. Um 8 gehe ich aus dem Haus. Um 8:30 beginnt der Unterricht. Ich bin zu Hause um 15 Uhr. Evet, anlamışsınızdır ama yine de bir kere cümleleri Türkçe'ye çevirelim. Ich wache um ne diyordu? Saat 7.30'da uyanırım. Saat 7.45'te kahvaltı ederim. Saat 8'de evden çıkarım. Saat 8.30'da ders başlar. Saat 3'te evde olurum. Şimdi Mari'nin günlük planını gördünüz. İstediğim şu sizden. Hemen videonuzu durduruyorsunuz ve bu cümleleri aynen defterinize geçiriyorsunuz. Daha sonra Markus'ta yaptığımız gibi Mari hakkında cümleler yazmanızı istiyorum. Yani o 7.30'da kalkar, o 7.45'te kahvaltı eder şeklinde cümleler yazmanızı istiyorum. Bir sonraki slaytta doğru cevapları bulabilirsiniz. Ama birazcık önce kendimiz çabalayalım. Evet, Tagesablauf des Mari konusunda, yani Mari'nin günlük rutini hakkındaki cümleleri o kişi zamiriyle yeniden yazmanızı istemiştim. Şimdi doğru cevapları görüyorsunuz. Kontrolünüzü yapın. Ne diyecektik? Mari bir kız olduğu için o kelimesi yerine bu sefer sie kullanacaktık. Ne diyoruz yani? Sie wacht um 7:30 auf. Sie frühstückt um 7:45 Uhr. Um 8 geht sie aus dem Haus. Şimdiki cümleye dikkat. Bu cümlenin öznesi Mari olmadığı için hiçbir şey değiştirmeyecektim. Um 8:30 beginnt der Unterricht. Son cümlemde de sie ist um 15 Uhr zu Haus demiş olacaktım. Ve bu şekilde de umarım hepsini doğru yapmışsınızdır diye düşünüyorum.
Unser Unterricht ist zu Ende. Danke fürs Zuhören. Bis nächster Unterricht.